Herkese merhaba güzel Özge'mizden yepyeni fotoğraflar ve Yemin dizisinin kamera arkası yeni çekimlerinden videoları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin.
Yine çekime geldik. Birazdan <laughs> makyajım başlayacak. Çok güzel grim diyorlar bizde makyaja. Grimcimiz çok güzel bir kızdır. Yine çekime geldik. Birazdan <laughs> makyajım başlayacak. Çok güzel grim diyorlar bizde makyaja. Grimcimiz çok güzel bir kızdır. Derya. Derya. Tamamdır. Video. Kurban olurum. Yukarıda çekim var. Ona yine çekime geldik. Birazdan <laughs> makyajım başlayacak. Çok güzel grim diyorlar bizde makyaja. Grimcimiz çok güzel bir kızdır.